Hala hala. Olmadı gece.
Tekrar video çekecek misin sen?
Ne?
Çekiyorum şu an.
Hı hı.
Kaç dakika?
Arkadaşlar hepsini yan yana atıyoruz.
Tekrar mı başlattın videoyu? He? Ben de tekrar başlatacağım. Merhaba arkadaşlar, kapatmak zorunda kaldım. Sunucuya tekrar devam ediyoruz. Haydi. Haydi.
Haydi haydi.
Haydi haydi. Haydi.
Haydi haydi. Koçari geberdim. Merhaba. Merhaba, ben ne bakıyorsun efendim?
Niye bu oyunda sana orta parmak çektirmiyorlar ki?
<laughs> Yatak orada olduğunu fark ettin değil mi?
Evet.
<laughs>
Normalde ben kılıcı elime alıp şöyle vurmaya çalışıyorum sana. Aa. Ne bakıyor? Vurma bana.
Ne bakıyorum?
Beni buraya kapattın mı? He? Beni buraya niye kapattın?
Mustik.
Mustik, beni niye kapattın?
Hı?
Beni niye kapattın? Lan beni kapatmışsınız. Ha geldim geldim. Ya meşale yapın ya. Kaç saattir buradayız?
Nasıl kapatma ya? Göremiyorum.
Bu arada fırının nerede olduğunu falan bilen var mı?
Var ben.
Nerede? Arkadaşlar şu an önümü bile görmek göremiyorum. Bu kim? Hmm, Ocika.
Heh.
Kim?
Birazcık ışık alın al.
Işık geldi. Nereden geldi o ışık?
Ben açtım.
Nasıl açıyor? He, meşale var değil mi senin kafanda?
Yok, meşale yok. Al biraz aydınlandınız. Hala gece ama.
Oğlum hala gece değildir ya.
Bak.
Ya aynen. Niye önümüzü kapatıyorsun?
Oğlum. Ya sen benim yerime niye geliyorsun mal?
Sen neredesin?
Çık, benim odam burası.
Bu sen misin?
Evet, benim odama niye girdin?
Oh be, önümü göremedim.
E sabah oluyor.
Olsun, çık istersen sen.
Nasıl çıkacağım? <coughs> Ben çıkacağım nasıl?
Ee, oradaki taşları kıra kıra çık. Onu aklını almıyor mu?
Alıyorum.
O zaman ne? Ben oda yapıyorum kendime, artık ben burada yaşayacağım. Ne oluyor lan? Ömer niye oraya taş koydun mal?
Bekleyin.
Hah, aç orayı. Oğlum öyle taş koy demedim sana. Şuraya kıra kıra çık diyorum. Ha, gün olmuş, ışık. Tamam.
Merdiven yapayım mı ben buraya? He?
Yap da biz buraya mı evimizi yapsak? Burada mı olsun evimiz?
Merdiven yapayım mı buraya?
Tamam da burası mı olsun evimiz?
Olsun.
Ama burası da olmaz ki. Hadi Mücahit gel çıkıyoruz. Gün yüzü gördük.
Ne?
Mücahit gel.
<laughs> Açıyorum dur.
Oğlum aç şurayı.
Eh. Sıkışırsanız daha buraya sıkış.
Önümden çıktı ama ben size... Ben sana, sana o taş kazmayı atsana Ömer bana.
Niye?
Atsana, ben hemen tıkır tıkır şöyle yapayım.
Taş kazma.
Hı hı.
Ha. Taş kazma. Taş kazma mı? <laughs> Taş kazma.
At.
<laughs> Ya ver kılıcımı.
Yanlış attın. Kılıç kayboldu abi.
Ya bu ki. Ha, aldım.
Al. Bir de çık yanından.
Ah.
Hı. Ya Mücahit aldı Mücahit.
Ya Mücahit.
Ya kazma falan yok. <laughs> Ya sen değil.
Ne? Ah.
Ben alacağım ben Mücahit.
Ya geri.
Kim aldı onu?
Yanlışlıkla aldım.
Ömer geriye çekil biraz.
Ah.
Hı. Ha, Mücahit.
Aldım.
Mücahit ver onu.
Ver o kar ver onu.
Bu
Ya ben de artık ver. Bekle atıyorum.
<laughs> Çık Mücahit.
Müco çık şurada.
Ha aldım, gelin. Şimdi çıkıyoruz.
Yapıyorum. Hoş bulduğumuz değil mi? Mücahit ağlama krizine gidiyor part bir.
Oo, buraya merdiven yapıyoruz. Evi buraya mı yapsak acaba? Ama çok ışıksız ha.
Geceleri ne yapacağız?
Evet doğru.
Meşale de yapamıyoruz. Ömer yanımdan çıkabilir misin?
Çıkın.
Hı.
Niye çıksana?
Ben merdiven yapıyorum ha. Arkadaşlar.
Müco gitme oraya. Mi
Önüme geçmeyin yoksa merdivensiz nasıl çıkalım?
Ne, ne kadar, neden bu kadar ilerlemişim?
Nereden bileyim ilk defa.
Çok çıkmış lan.
Bekleyin geçmeyin.
Bekle. Herkes bekle.
Bir şey yapmıyoruz, oyun oynuyoruz.
Evet.
Aa!
Oo!
Mücahit sen miydin ölen?
Evet. Sen neredesiniz?
Nereden? Neyse bir şey olmadı değil mi? Tekrar yaşıyorsun.
Yok yok yaşıyorum ya. Eşyalarımı verin. Musti hadi gel.
Eşyaların yok.
Geliyorum şimdi oraya. Anne video çekiyor.
Ha.
<laughs> Musti gördün mü benim düşüş?
Geldik Ömer, yukarıdayız.
Woo! Artık bir merdivenimiz var. İstersek gideriz değil mi? Madene gelecek olanlar.
Bir yukarı çıkalım demiştik. Yukarısı ne kadar değişmiş oğlum. Ağaçlar kurumuş.
Bir dakika, bende iki tane çalışma masası var.
Oha!
Çalışma masalarımız bitti ve şurada bir tane daha çalışma masası var.
Onu Mücahit koymuştu.
Ulan mı? <laughs>
Gel Mücahit aşağı in.
Eşyalarım kayboldu mu ya?
Gel aşağı in de al.
Kim aldı?
Gel aşağı inelim alalım eşyalarını.
Yok ki kaybolmuş. Bir kişi aldı onu. Ok da yedik.
İyi mi merdiven oldu ha burası? Ben burayı bizim yeni yapılan bir ev var arkadaşlar. Oraya taşınacağız. Oraya benzettim. Oranın merdivenlerine benzettim. Sarı böyle.
Oğlum. Lan. Bekleyin, öldürüyorum her. Oo. Gel lan buraya. Lan. Lan öldüm. Eşyalarımı almayın ne olur.
Al Ömer çabuk eşyalarını.
Döverim.
Ben seninkileri alayım yok.
Lan neredesiniz?
Yok olmadan alayım sana vereyim. Ne dersin?
Tamam al hepsini.
Almaya çalışıyorum bekle.
Neredesiniz?
Geliyorum durun. Aldım eşyalarımı. Musti versene.
Evet aldım.
Musti versene. Ver çabuk. Çabuk Musti çabuk. Bunlar mı benimkiler? Neredeler?
Ömer gel, veriyorum hepsini.
Ver.
Bu hangi? Mücahit çık oradan.
Müco çekil. Müco çık şuradan git.
Evet o senin Mücahit. Sen koydun onu oraya.
Versene eşyalarımı. Ya üç tane de ben üç tane de etim vardı.
Tahtaları alayım mı tahtaları? Evi yapacağım.
Bunlar benim değil ki.
Tahtaları atayım mı yoksa?
Yo, bende şu mızrak vardı. Sonra e, şu vardı. Ondan vardı.
Ok vardı.
Ok var.
İşte kemiği alıyorum valla.
Ne?
Kemikle evde bir hayat yedim.
Balta yok mu? Balta da vardı bende. Ama kazmam nerede?
E, sen bana kazmanı vermiştin ya.
Oğlum. <laughs> Ya mal mısın sen?
Seninkilerin çoğu yok olmuş. Ben mi?
Evet.
Ne yaptım?
Ya eşyalarım yerine ne verdi?
E bunlar vardı bana gelen.
Ya mal mısın ya?
Oğlum sadece bunlar geldi. Ha bir de şu yünler var.
Kaç gün?
İki.